Merhabalar. Bu videoda sizlere Excel'den Entegra'ya varyantlı ürünlerde fiyat güncellemesi nasıl gerçekleştirilir bunu göstereceğim. Öncelikle ben bu alanlara başlıklarımın girişlerini gerçekleştirdim. Bu alanlar standart bir yapıya sahip değildir. Esnek bir yapıya sahip olduğu için örneğin stok kodu A sütununda değil de K sütununda da yer alabilirdi ya da farklı sütunlarda yer alabilirdi. Diğer başlıklarımız da yine farklı sütunlarda yer alabilirdi. Ben örnek olması için bu alanları yan yana yazdım. Hangi ürünümde fiyat güncellemesi yapmak istiyorsam buraya ilk alana ana ürün stok kodumu yazıyorum. Örneğin ENT 100 stok kodlu ürünümde fiyat güncellemesi yapmak istiyorum. İlk satırda ana ürün kodunu boş bırakıyorum. Fiyat birimi dolduruyorum. N11 fiyatımı yazıyorum ve Trendyol fiyatımı da bu alana giriyorum. Eğer farklı fiyatlarınız varsa, farklı pazar yerleriniz varsa ve bunlara farklı fiyat girişi sağlıyorsanız bu pazar yerlerinden buraya başlıklarını ekleyip altlarına fiyatlarını yazabilirsiniz. Ya da farklı pazar yerleriniz var ama fiyatları buradaki pazar yerleriyle birebir aynıysa fiyatlarımızı buradan çekebiliriz diğer pazar yerleri içinde. Bu alana varyant stok kodumun girişini gerçekleştiriyorum. Varyant kodum ENT 100-1. Ana ürün kodum da buraya yazmış olduğum gibi ENT100. Varyantlarıma ana ürün fiyatı giremeyeceğim için buradaki fiyat alanlarını boş geçiyorum. Burada örneğin bu varyantım diğer varyantlarımdan farklı fiyatta ve bu fiyatları da baz almasını istemiyorum. Burada varyant Trendyol fiyatım yazıyor. Trendyol fiyatım burada 300. Ben bu varyantımın 350 olarak satışa gönderilmesini istiyorum. N11 fiyatımın da 300 TL olmasını istiyorum. Yine farklı varyantlarınız varsa ve bu varyant fiyatlarınız buradakilerle aynıysa bu alanlara tekrar girişini yapmanıza gerek yok. Buradaki yine varyantlarda bu ürünün varyantlarından birinde bu alanların sıfır olması zorunludur. Çünkü pazar yerlerine gönderim sağlanırken ana ürün fiyatlarının birisinde gönderilmesi gerekir. Ya da örnek olarak buraya ben Trendyol varyantımı 350 değil de 250 yazarsam ana ürün fiyatımdan düşük olduğu için ürün hata verir. Pazar yerine güncellemesi gönderilmez. Burada bu girişleri sağlarken bunlara dikkat ediyoruz. Buraya yine 350'yi yazıyorum. Buraya istersek diğer varyantlarımızın stok kodunu girebiliriz. Örneğin ENT 100-2, ana ürün kodumuz ENT100.
Yine ana ürün fiyatlarını geçiyorum. Örneğin Trendyol fiyatım bu varyantımda 300 TL, farklı fiyata satmak istemiyorum. Buraya 0 yazıyorum. Buraya da N11 fiyatına yine 350 olarak giriş sağlamak istiyorum. Buraya bu şekilde girişleri gerçekleştirebilirim. Varyant fiyatlarımdan birinin 0 olması zorunludur. Buradaki girişlerimizi sağladıktan sonra eğer farklı varyantlarımız varsa bu alanlara bunların girişini sağlayabiliriz. Eğer farklı ürünümüzdeki varyant fiyatlarını güncellemek istiyorsak yine buraya önce ana ürün stok kodumuzu yazıyoruz. Örneğin ENT 200 diye bir ana ürünümüz olduğunu varsayalım. Buraya bunu yazıyoruz ve yine buradaki yapıya göre işlemlerini sağlıyoruz. Ana ürün stok kodlarına önce buradaki ana ürün fiyatları girilir. Sonrasında varyantları varsa buraya buradaki yapıdaki gibi varyant kodları giriş sağlanıp varyant fiyatları doldurulur. Ben sadece bu ürünümde güncelleme yapmak istiyorum. O yüzden bunu siliyorum. Buradaki işlemleri sağladıktan sonra Entegra'ya geçiş yapıyoruz. Entegra ana menüden burada bulunan Import Excel butonuna tıklıyoruz ya da CTRL F4 yapıyoruz. Ekle diyorum. Buradan dosya seç ve Excel'imizi seçip aç diyorum buradan. Sonrasında buraya dosya yolumuz geliyor. Excel sekmesine geçiş yapıyorum. Varyant kodumuz, ürün kodumuz Excel'de A sütununda bulunuyor. Buraya büyük harfle A yazıyorum. Ana ürün stok kodlarımız B sütununda yer alıyor. Ana ürün koduma da büyük harfle B yazıyorum. Bu alanları doldururken büyük harfle yazmaya dikkat edebilirsiniz. Fiyatlarımızın girişini sağlamak için buradaki fiyatlar sekmesine geçiş yapıyorum. Fiyat birim C sütununda yer alıyor. Büyük harfle C. N11 fiyatım D sütununda yer alıyor. Buraya D yazıyorum. Trendyol fiyatım da E sütununda yer alıyor. Buraya E şeklinde girişimi sağlıyorum. Farklı pazar yerleriniz varsa bunların da doldurmasını yapabilirsiniz burada. Örneğin hepsi burada fiyatım N11 fiyatımla birebir aynı. O zaman buraya D sütununu yazabilirim. Hepsi burada ya da N11'deki bu alanlardaki fiyatlarımızı çekebiliriz. Örneğin Trendyol fiyatı 300 lira. Bu indirimsiz fiyatı. İndirimli fiyatı da N11 fiyatıyla birebir aynı. O zaman Trendyol indirimli fiyatıma yine D sütununu girip buradaki fiyatların indirimli fiyat alanına gelmesini sağlayabilirim Trendyol için.
Bu alanların girişini tamamladıktan sonra varyant fiyatlarımız için buradan işlem sağlıyoruz. Varyant Trendyol fiyatım F sütununda, varyant N11 fiyatım G sütununda. Eğer varyantlara özel fiyatı hepsi burada içinde göndermek istiyorsam buraya farklı fiyat girişi sağlarsanız buraya girişini gerçekleştirebilirsiniz. Ya da örnek olarak N11 fiyatıyla yine birebir aynıysa varyant özel fiyatlar buraya G sütununu yazabilirsiniz. Hepsi burada fiyatına da, hepsi burada varyant özel fiyatına da G sütunundaki N11 fiyatları gelir. Buradaki işlemleri tamamladıktan sonra KDV dahilse buradaki KDV dahil kutucuğunu tıklıyoruz. KDV dahil değilse bu alanı boş bırakabilirsiniz. Bu durumda fiyatlar çekilirken üzerine ürünün KDV'si neyse eklenir ve entegreye KDV dahil olarak fiyatlar gelir. Buradan ben KDV dahil olarak fiyatları girdim ve bu alanı tıklıyorum. Buradan Excel'imizi kapatıyoruz. Başlat diyorum. Fark algılanıp güncellensin mi diyor pazar yerlerinde. Ben önce Entegra'da fiyatlarımı görmek istiyorum. Sonrasında zaten pazar yerlerine fiyat güncellemesi gerçekleştirebilirim. Buradan hayır diyorum. Bu alana bilgilerimiz kırmızı olarak geldi. Kırmızı alanı buradan kontrol edebiliriz. Kırmızı olarak gelme sebebi bu stok kodlarının Entegra'da bulunuyor olması. Eğer bu alanlar beyaz olarak gelmiş olsaydı bu stok kodlarında herhangi bir ürün Entegra'da bulunmuyor anlamına gelecekti. Yani fiyat güncellemesi yapılmayacağı anlamına gelecekti. Biz de bu ürün bulunduğu için kırmızı alanlar kabul et dataları aktar diyorum. Fiyat algılanıp güncellensin mi pazar yerlerinde diyor. Buradan tekrar hayır diyorum ve aşağıdan sayım başlıyor. Ürünleriniz fazlaysa sayımı buradan takip edebilirsiniz. Sayım tamamlandıktan sonra Entegra ana menüden ürünler menüsüne giriş sağlıyoruz. ENT100 stok kodlu ürünüme çift tıklayıp giriş yapıyorum. Fiyatlarımı bu alandan kontrol ediyoruz. Burada güncellemelerim başarılı bir şekilde gerçekleşmiş. Trendyol fiyatım 300, N11 fiyatım 250. İndirimli fiyat girmemiştik. Halihazırda daha önce girilmiş olan fiyat burada neyse o olarak kaldı. Hepsi burada fiyatına N11 ile birebir aynı fiyat gitsin demiştik. N11 sütunundan çekmiştik fiyatı. Birebir aynı geldi. Varyant özel fiyatlarımızı da seçenek varyant sekmesinden kontrol edebiliriz. Burada varyantlarımız görünüyor. Bu alanı sağa doğru kaydırdığımızda varyant özel fiyat alanlarım burada görünür. Burada Trendyol liste fiyatı yani varyant özel fiyat 350 olarak gelmiş. N11 fiyatlarımsa burada yine Excel'den doğru olarak çekilmiş. Varyantlarımda birinde 0 olması zorunlu demiştik. Bu yüzden Excel'e bu varyantımın girişini gerçekleştirmedim. Bu varyanta fiyat girişi yapmadım. Burada 0 olmasaydı, bu alanlarda da farklı fiyatlar olsaydı ana üründen üründe hata oluşurdu ve pazar yerlerine güncelleme gitmezdi. Buna dikkat edebilirsiniz. Yine buradaki fiyatların pazar yerine gönderilebilmesi için varyanta özel fiyat ayarının aktif olması gerekmekte. Bunu da Entegra ana menüden ayarlar, pazar yerleri ve örnek olarak Trendyol'a bakıyoruz. Varyanta satış fiyatı gir kutucuğu boş olduğu için varyanta özel girmiş olduğumuz fiyatlar pazar yerine gönderilmez. Eğer varyanta özel fiyat gitsin istiyorsak bu kutucuğun tikli olması gerekiyor ve bunun kayıtlı olması gerekiyor. Aynı şekilde N11'e de bakıyoruz. Bu alan tikli değil. N11'e de varyant özel fiyat bu durumda gönderilmez. Bunu isterseniz tikleyip kaydet diyebilirsiniz. Varyantlı fiyatlar, varyant özel fiyatlar gönderilebilir duruma geliyor. Yine bu fiyatlarımızı genel kısmından fiyatlar alanına gelip örneğin Trendyol fiyatını kontrol ediyorum. Varyantı özel satış fiyatım dolu. Dolu olduğu için gönderim sağlanabilir. Eğer bu satış fiyatı, varyantı özel satış fiyatı seçiniz olsaydı yine Trendyol tarafına varyantı özel fiyatım gitmezdi. Buradan fiyatlarımızı varyantı özel satış fiyatı göndermek istiyorsak seçiyoruz. Yine kaydet diyoruz ve varyantı özel fiyatlarımız gönderilebilir duruma geliyor. Bu işlemleri sağladıktan sonra fiyatlarınıza güncelleme yapabilirsiniz pazar yerleri için. Siz de bu işlemleri gerçekleştirerek Excel'den Entegra'ya varyantlı ürünlerinizde fiyat güncellemesi yapabilirsiniz.